Eğer bir e-ticaret sitesi yaptıracaksanız o zaman her yıl ödenmesi gereken bazı tutarlar vardır. Bunların başında lisans ücreti gelir. Bazı e-ticaret yazılımları her yıl sizden lisans parası adı altında ücret talep edebilirler. Bu gayet yasal bir şeydir. Dolayısıyla sizler web sitesi yaptıracağınız zaman firmanın sizden bir sene sonra isteyeceği meblağı net bir şekilde öğrenmeniz gerekmekte. Ajansay yıllık lisans parası sizden istememekte. Kurmuş olduğumuz web sitelerinde herhangi bir şekilde lisans ücreti talep etmiyoruz. Ama mutlaka ödemeniz gereken iki ücret var. Bunlar olmazsa olmazı. Eğer bunları ödemediğiniz takdirde web siteniz kapanır. Domain ve hosting. Ajansay kurmuş olduğu web sitelerinden lisans parası almamakta. Sadece bir yıl sonra domain ve hosting ücreti sizlerden talep etmekte. Ayrıca şunu da belirtmekte yarar var. Bir sene sonra sizden talep edeceğimiz domain ve hosting ücretinin içerisinde teknik desteğimiz ücretsizdir. Ajansay yapmış olduğu web sitelerinin arkasında ve onların sağlıklı bir şekilde devam etmesini sağlamakta.